Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, Emir Yazılım Hocası nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda H T M L beş formlarına genel bakış konusunu değerlendirmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden içeriğimize bir göz atalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde H T M L beş formlarındaki yenilikleri inceleyeceğiz. Ve daha sonrasında da H T M L beş formlarına genel bakış konusunu anlatmaya çalışacağız. Ve son olarak da arkadaşlar yeni gelen bazı özelliklerin ne şekilde ifade edildiğini anlatmaya çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden H T M L beş formlarındaki bazı yeniliklere bir göz atalım. H T M L beş ile formlarda bazı yenilikler meydana gelmiştir ve giriş tiplerinde de bazı farklılaştırmalar olmuştur. Ve bu bölümümüzün içerisinde yeni gelen form özelliklerini ve çok kullanılan giriş tiplerini öğrenmeye çalışacağız. Yeni gelen giriş tiplerinden bazıları arkadaşlar, sayısal değer girilebilen kutular, e-posta kutuları, mail onay kutuları ve son olarak da açılan kutular olaraktan ifade edilebilir. Ve bunlar arkadaşlar sadece sayabildiğimiz birkaç tane input değeridir. Ve arkadaşlar buradaki tüm gelen yeni özellikler için bir de doğrulama yapısı oluşturulmuştur. Ve bu doğrulama yapısı sayesinde arkadaşlar içerisine bir numara girilmesi gereken kutu için numara girme zorunluluğu gelmiştir. Ve eğer ki bunun içerisine farklı bir değer girilir ise bizim için bazı bilgilendirme çubukları çıkacaktır. Ve mantık olarak arkadaşlar bir genelleme yaptığımız zaman doğrulama işlemi yapılacaktır. Mail ise et işareti aranacaktır. Eğer bir U R L ise burada H T T P değeri konulacaktır. Veya bir tane artan sayı değeri ise bunun içerisindeki maksimum minimum değerler yine göz ardı edilmeden doğrulama işlemi yapılacaktır. Ve eğer ki burada sayı aşma işlemi yapılır ise sayıyı aştığımızdan dolayı bir uyarı verecektir. Ve yine arkadaşlar bunları derinlemesine bu bölümümüzde inceleyeceğiz. Anlatacağımız özellikler ve yenilikler arkadaşlar yine her tarayıcıda aynı çalışmayabilir. Ve bunu diğer derslerimizde de görmüştük. Ve genel olarak arkadaşlar bu yazdığımız kodları biz yine aynı şekilde tüm tarayıcılarda test edeceğiz. Ve bu sayede arkadaşlar doğru tarayıcıyı da bulmaya çalışacağız. Örnek olarak arkadaşlar bir sayısal değer girilmesi için yeni bir tane kutu oluşturacağız. Ve bunun içerisine yazılabilecek olan bazı sayıların minimum ve maksimum noktalarını belirleyeceğiz. Eğer ki arkadaşlar aralık dahilinde bir sayı girilmez ise doğrulama yapısının nasıl devreye girdiğini yine bu bölümde anlatmaya çalışacağız. Ve burada yazdığımız kodlamaları da yine birlikte göreceğiz.
Örnek olarak arkadaşlar yine bir e-mail adresini girmek istediğimizi varsayalım. Bunun içerisine girilen mail değeri kontrol edilecektir. Doğru veya yanlış olduğu daha sonrasında tespit edilecektir. Ve yine arkadaşlar bunun doğruluğunu tespit edebilmek için bazı kodlar yazacağız ve bunların nasıl devreye girdiğini öğreneceğiz. Ve bu örneklendirmeleri arkadaşlar yine bazı kodlamalar ile yine Visual Studio ortamında anlatmaya çalışacağız. Ve şimdi de arkadaşlar H T M L beş ile formlara genel bakış konusuna bir göz atalım. Ve daha sonrasında da yeni gelen özellikleri inceleyelim. Ders boyunca gördüğümüz tüm özellikler hakkında bazı kodlar yazmaya ve bazı yeni özellikler hazırlamaya çalışacağız. H T M L beş ile yeni gelen bazı özellikleri ve bazı metotları da inceleyeceğiz. Ve bu sayede arkadaşlar mevcut olan bazı kodlar ile şimdiki kodları kıyaslayacağız ve performansın nasıl arttırıldığını öğrenmeye çalışacağız. Ve bu gelen yeni özellikler bizi birçok zahmetten kurtaracaktır. Ve burada zahmete girdiğimiz konuları tekrar hatırlatacağız. Şimdi anlatacağımız özellikler için biz önceden onlarca satır kod yazıyorduk. Ancak H T M L beş ile birlikte gelen bu özellikler sayesinde tek satır ve tek özellik ile istediğimize nokta atışı ulaşabiliyoruz. Ve burada arkadaşlar yeni gelen özelliklerden bazıları Autofocus, Autocompleted, Pattern, Placeholder ve Required gibi bazı özellikler yeni gelen özellikler arasındadır. Ve yine yeni gelen özellikler bundan daha fazladır. Ancak biz dersimizde sadece bunlara yer vereceğiz. Ve bunların da ne şekilde ifade edildiğini öğrenmeye çalışacağız. İlk olarak arkadaşlar Autofocus özelliği ile anlatımımıza başlayalım. Buradaki özellikleri biz önceki derslerimizde de görmüştük. Ancak bu dersler sayesinde özellikleri pekiştirmiş olacağız. İsminden de belli olduğu gibi arkadaşlar otomatik odaklanma işlemleri için sıkça kullanılan bir özelliktir. Sayfa içerisinde istenilen yere odaklanmak için sadece bunun yazılması yeterlidir. Ve yine bunları arkadaşlar Visual Studio ortamında yazarak öğreneceğiz. Sayfa açıldığı anda istenilen aktif yere göndermek istiyor isek eğer veya bir yerin aktif olmasını istiyor isek eğer autofocus özelliğini kullanabiliriz. Ve bazı tarayıcıların hala buna tam destek vermediğini de yine üzülerek söyleyelim arkadaşlar. Ve şimdi de autocompleted olarak değerlendirilen bir özelliğe göz atalım.
İsminden de belli olduğu gibi otomatik tamamlama özelliği olaraktan da bilinmektedir. Eski girişlerin hatırlanması için kullanılan bir özellik olaraktan da bilinmektedir. Genel olarak arkadaşlar isim alanlarında kullanılır ve önceden girilen değerlerin hatırlanmasında yine bu özellik çok önemlidir. İçerisinde true veya false değerler alabilir ve daha sonrasında aktif olma durumları yine bu değerlere bağlı olaraktan değiştirilebilir. Eğer ki arkadaşlar siz bir site yazar iseniz ve bu sitenin içerisinde bir tane giriş alanı olur ise buraya bazı isim değerlerini yazdırtabilirsiniz. Ve eğer ki arkadaşlar kullanıcı yazdığı değerlerin hatırlanmasını istiyor ise Internet Explorer'dan veya Mozilla'dan veya Google Chrome'dan veya Opera'dan buradaki hatırlanma özelliğini açabilir. Ve eğer ki bu özellikler açılmış ise ve bizim içeriye verdiğimiz AutoCompleted özelliği aktif ise önceden yazılan değerler hatırlanır. Ve bu sayede arkadaşlar kullanıcı zahmete girmeden önceden yazdığı isim değerini seçebilir. Ve yine arkadaşlar bunları kod yazarak daha iyi anlamaya çalışacağız. Ve şimdi de arkadaşlar pattern olarak değerlendirilen bir özelliğe göz atalım. Bunun arkadaşlar Türkçe anlamı desen olaraktan ifade edilir. Ve desen özelliği de arkadaşlar oldukça güçlü bir yapıdadır. Basit girişler için arkadaşlar normal bir mod kullanılabilir. Ancak bir telefon numarası girilmek istendiği takdirde bazı desenler kullanılmaktadır. Ve siz de istediğiniz takdirde pattern'ı kullanabilir ve kendinize göre bir desen oluşturabilirsiniz. Ve bu işlem arkadaşlar yine aynı şekilde şehirlere ait olan posta kodları için veya kredi kartı numaraları için yine özelleştirilmiş desenler kullanılarak ifade edilmektedir. Örnek olarak arkadaşlar bir kredi kartı numarası örneğin yirmi beş haneye kadar devam edebilir. Ve burada girilen numaralar beşer beşer parçalanır. Ve siz de istediğiniz takdirde bu parçalama işlemlerini yapabilir ve kendinize göre bir tane desen oluşturabilirsiniz. Ve yine bunları yaparken pattern özelliğinin kullanılması gerektiğini tekrar buradan hatırlatalım. Evet arkadaşlar, şimdi de yer tutucular olarak bilinen placeholder özelliğine bir göz atalım. Bazı kullanımlar için ipucu oluşturmak amacıyla kullanılırlar. Giriş elemanlarının arka planlarında bulunan gölge yazılar olaraktan da bilinmektedirler. Ve yine arkadaşlar bunun kullanımını önceki derslerimizde de öğrenmiştik. Ve şimdi de arkadaşlar no validate veya form no validate olarak değerlendirilen bir tane özelliğe göz atalım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar validation işlemleri doğrulama mantığını temsil etmektedir. Ve eğer ki arkadaşlar formlarda veya normal bir validation işlemi yapmak istiyor iseniz buradaki özellikleri kullanabilir veya aktiflik değerlerini bu özellikler sayesinde ayarlayabilirsiniz.
Gönderme öncesindeki doğrulama ayarlaması için buradaki özelliklerin kullanılması gerektiğini söyleyebiliriz. Ve şimdi de arkadaşlar required olarak değerlendirilen bir özelliğe göz atalım. Öz niteliği geçerli olan alanları belirtmek amacıyla kullanılırlar ve bu şekilde bir açıklamanın yeterli olduğunu söyleyebiliriz. Ve yine örneklendirmeler ile birlikte bu özellikleri pekiştirmeye çalışacağız. Ve şimdi de arkadaşlar yeni gelen metin seçme A P I'lerine bir göz atalım. İlk olarak arkadaşlar select olarak değerlendirilen bir fonksiyon ile başlayabiliriz. Bu fonksiyonu önceden de görmüşsünüzdür. Programcıların alışkın olduğu bir fonksiyondur. Belirtilen hedefteki değeri seçebilmek için kullanılan bir fonksiyon olaraktan ifade edilebilir. Yani git ve buradaki metni seç anlamını taşımaktadır. Ve şimdi de arkadaşlar selection start ve selection end olarak değerlendirilen iki tane fonksiyona göz atalım. Bunlar arkadaşlar yeni gelen fonksiyonlar arasındadır. Seçilecek olan değerlerin başlangıç veya bitiş noktaları belirlenir ve daha sonrasında seçme işlemi yaptırılır. Ve bunlar arkadaşlar bir alt özellik olaraktan bilinmektedir. Belirtilen değerlerin öncesinden veya sonrasından alınabilmesi için yine bu fonksiyonlar sıkça kullanılabilir. Örneğin arkadaşlar bir metinin başından başlayıp sonuna kadar seçmek istiyor iseniz selection start değerini belirtebilirsiniz. Ve bu sayede arkadaşlar başlangıç değeri belirlenir ve bitiş noktasına kadar bir tane değer seçilebilir. Yine aynı şekilde arkadaşlar selection end de aynı mantıktadır. Ancak bu defa sondan başlanılır ve başa doğru devam edilir. Ve yine buradaki özellikleri de yine örnekler ile birlikte göreceğiz. Ve şimdi de arkadaşlar set selection range olarak değerlendirilen bir fonksiyona göz atalım. Bunun içerisine arkadaşlar iki tane değer girilir. Ve burada girilen değerler birincisi start, ikincisi de end olaraktan temsil edilmektedir. Ve buradaki girilen değerler başlangıç ve bitiş noktalarını belirtmektedir. Ve belirtilen bir dizide aralık kaydetmek veya ayarlamak için yine buradaki fonksiyon kullanılabilir. Başlangıç ve bitiş noktaları belirlenir ve daha sonrasında da ayarlama işlemleri rahatlıkla yapılabilir. Ve burada saymış olduğumuz özellikler arkadaşlar H T M L beş ile gelen birkaç özellikten ibarettir. Ve derslerimizin içerisinde genel olarak bunlardan daha fazlasını göreceğiz. Ancak dersimizin içerisine ekstra olarak arkadaşlar telefon numaraları, sayı değerleri, e-mail adresleri, U R L değerleri, açılan kutular ve daha fazlasını da anlatmaya çalışacağız. Ve yine bunları da arkadaşlar örnekler ile birlikte destekleyeceğiz. Ve bu sayede arkadaşlar bir dersimizin sonuna daha geldik. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde yeni gelen özellikler ve metotlarla çalışma mantığının ne şekilde ifade edildiğini öğrenmeye çalışacağız.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazılım hocası nokta com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.